Herkese merhaba arkadaşlar. P U B G'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ya da daha doğrusu ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, ben bu oyunu e, sabahtan beri çekmeye çalışıyorum.
Onu satayım. Oo, tek attım. Siz kasmalardan dolayı tam görememiş olabilirsiniz ama. Aa, yandan gidiyor. Açıl. Kabus mu ya bu? Ananı.
Ve şu anda akşam oldu artık. Ee, yeter, şurada bir yerde kimsenin olmadığı bir yerde yapmamız. Herkes şu tarafa doğru gidiyor. Ulan kimsenin olmadığı hiç diye düşmek istiyorum. Yeter artık ya. Sabahtan beri yani oynamaya çalışıyorum şu oyunu. Her zaman doku geç yükleniyor. Doku geç yükleniyor, işte ne bileyim o sorun oluyor, bu sorun oluyor, işte erken ölüyorum, şanssızlıklar, onlar bunlar, sıkıldım artık. Cidden P U B G oynamaktan sıkıldım ama çekmeyi çok istiyorum. Ya da tüm başarısızlıklarım böyle bir video. Çok güzel, on kişinin indiği yere mi indim ben? Az önce ne dedim? Ha, şurada adam indi he. O adam beni öldürecek şimdi. O adam o eve girdiği anda ben, ben öldüm demektir. Tamam, kes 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 kes. İşte tam olarak da bundan bahsediyorum. Adam girdi, evin üst katına çıktı, şeyi aldı. Ben her türlü öleceğim ya. Benim buradan kaçmaktan başka çarem yok. Ya kaçtım ya burada öldüm yani. Yüklenmiyor. Doku neden yüklenmiyor anlamıyorum yani. Ekran kartının özellikleri kaldırıyor. Alanın içinde miyim? Alanın içindeyim. Tamam, şu tarafta öldüm o zaman. Yani ne yapabilirim ben bu oyunda? Çok ilerledim. Kaç? on sekizinci mi ne olabildim birkaç defa. Belki onları koymuşumdur, bilmiyorum. Orada bak adam yürüyor. Yok. Çalamamış. Ne bileyim ben ya, grafiklerde şey gibi. Evin içinde ya geliyor pusucu öldürüyor tam böyle videodayken. Videodayken dördüncü yani ilk ona bir altı defa falan girmişimdir. Yani videodayken bir şans geliyor ve ilahi bir şey geliyor, anlamıyorum tam olarak. Güzel gidiyorum, güzel oluyor her şey. Videodayken yani berbat. Hatta şunu takayım. Belki de bunun yüzünden ya. Ben çünkü videoda değilken bununla oynamam. E, hoparlörden oynarım. Ama videodayken e, hoparlör, hoparlör, hoparlör.
Bana mı sıkıyor? Sıksın. Öldüm zaten. Bu oyundan iyi bir şey çıkma ihtimali yok. Bak. Görüyorsun? Giremiyorum. Ya. Şu oyunda benimki kadar kötü başlayabilen insan yoktur ya. Bak, bak bir de donuyor. Yüklendiğinde deli gibi kasıyor. Şu an F P S onlarda falan yani. Ha tamam, çok güzel. Kask yani, daha ne istersin ki kask. Ya ben gideyim o zaman. Birisi bizi mal gibi koşarken görüp öldürene kadar devam. Yani bu oyun öyle şu an benim için. Sabahtan beri adamlarla yan yana düşüyorum. İlk başta daha yumruk savaşı yapmam gerekiyor. Birisini öldürsem başkası gelip öldürüyor falan. Yani neler yaşamadım ki yani. Mesela az önce yani daha bu, hatta bu oyunun videosuna başlarken bile yani kimsenin olmadığı yerde ineyim dedim. Ya sayamadım. Matematik falan yetmedi yani. Çevremdeki insanları saymaya. Çok güzel ya. Can yeleğim yok. Herhangi bir medkitim yok. Mecburen yakınlardaki evleri aramak zorundayım ve evlerden de büyük ihtimalle adamlar çıkacak. Ya oyun daralsın daralsın bana mı daralıyor tek ya? Yemin ediyorum bıktım bu oyundan. Ya oyun güzel, onda hiçbir lafım yok. İlk defa bu arada buraya çıkıyorum. Oyuna hiçbir lafım yok. Oyun beta aşamasında olmasına rağmen mükemmel bir oyun. Nereye gitsem daha mantıklı olur? Ne dersiniz? Şehre yardırayım mı ölmek için hemen? Ya şehre bak. Su basmış şehre. Herhangi bir şey de yok yani. Dürbünüm falan olsa ne bileyim dürbün takar otuz mermi mi otuz mermidir pusarım. Yani öyle öldüm bugün yani nedir? Ben de öyle adam öldürürüm de yok.
Şimdi. Aslında şuraya geçebilsem çok güzel olur biliyor musunuz ya? Deneyelim. Olmazsa zaten berbat yine. Başka bir berbat videonun başka bir berbat sonuna daha hoş gelmiş oluruz. Çünkü işaretlediğim yer, haritada az önce işaretlediğim yer e, tamamen açık alan. Yani orayı inmeyi seviyorum o yüzden bu oyunda. E, dokuların pek fazla yüklenmesi gerekmiyor yani. Eğer güzel bir iniş yapabilirseniz direkt dibinize silah alabiliyorsunuz. O şehirde adam olduğuna eminim ben ya. Yalnız bu videodayken üçüncü ezan okunuşu. Ya da benim videodayken duyduğum üçüncü ezan. Düşünün yani üç ezan peş peşe video çekmeye çalışıyordum. Ah. Şimdi orası dediğim gibi e, açık alan ama çok fazla pusuya yatmış insan orada olabilir. Çünkü tekrar ediyorum, açık alan. Ama yapabileceğim hiçbir şey var mı? Yok. Yani ne yapayım? Gitmeyeyim o zaman. Aslında normalde gitmem yani. Videoda da olmasam şu an ben o evdeydim hala. İlk girdiğimiz evde pusmuş bekliyordum. Ama videoda bir yürek yesim geliyor yani. Sizlerin canı sıkılmasın diye şey yapıyorum. Haydi bakalım. Tahtaymış o. Şöyle biraz yürek yemiş yemiş hareketler yapalım. Seviye bir mi o çantada? Tam ben ne aldım? Sadece kask mı aldım böyle? Sadece kask ve bir tane medkit almışım. Bu oyun tamamen şans oyunu ve bende ondan hiç yok. Yani şu oyunu çekene kadar on defa Skyrim çekerdim. Buradan mı gitmem daha mantıklı? Burada bence buradan. Ya da geri dönüp mü acaba daha mantıklı?
Ya da şuraya mı girsem? Sen şuraya girsen biraz daha mantıklı gibi, ne dersiniz? Al lan hepsini al. Belki mermi, yerdeki zımbırtı, şarjör. İkinci seviye mi değil. Şu bandajı al. Tamam. Adam yakından çıkarsa diye bunu alsam daha mı mantıklı, ne dersiniz? Bence bu birazcık daha mantıklı. Şu an yani ne kadar korkuyorum anlatamam size ya. Üstelik bugünkü iğrenç videolarımdan falan sonra şu anda bayağı videonun çoktan bitmiş olmasını falan düşünüyordum ben. Olsun, yakın zamanda ölürüm ya. Bulurum ben onun bir yolunu. Neden olmasın yani, neden mont olmasın. Hazır havalar serinledi. Yani daha doğrusu serinledi derken zaten çok sıcak. Bu arada cidden biraz serinledi. Tamam. Orada öyle bir şey yok. Yakınlardan silah sesleri geldi. Ama ne yapalım? Görünmeyeceğim yerden etmeye çalışıyorum ama şu kilisede adam vardır diye korkuyorum ya. Çünkü o kilise çok güzel bir pusma yeri. Vallahi Allahu Ekber. Ölüme gidiyoruz. Belki de. Üst kat önce bir kontrol etmek istiyorum. Normalde ben, normal dediğim yani daha önce gördüğüm için biliyorum. Ya bari dürbün olsaydı ne kadar mutlu olurdum şu an, biliyor musun sen ya?
Ama buranın temiz olması da hoş bir şey. Ee, buradan yani böyle iki insan için cephanelik falan çıktığını ben biliyorum yani. Şu yukarıdan da biraz tırsıyorum ama yapacak yine bir şey yok. Ne yapalım, oturup ağlayalım mı diyeceğim yine. Grafik ayarları düşük ya, uzakları seçmekte zorlanıyorum. Fuck. Buraya gelmiş miydim? Evet. Az önce. Planım şu. Alan küçülüp yerine alan bedel olana kadar şu kilisenin üzerine saklanmak. Çıkmak hataydı zaten o kiliseden de. Yapacak bir şey yok. Yani siz korkak bir adamın oturmasını izlemek istemezsiniz şimdi. Hepsini az. İşte bu yüzden tam olarak. İşte bu yüzden. Nereden?
Sıkışma, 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 sıkışma.
Sağ taraftan mı? Sol taraftan mı? Nerede? Tamam. Şu binadaysa sıkıntı yok. Görüş açım full. Full de. Adam binada.
Ohohoho. İnşallah sana kit vardır. Basıyorum çünkü. Senin yüzünden harcadığım kiti. Var ya yüreğim çıktı, yüreğim yüreğim.
Oy oy oy. Sana var ya. Senin A K'si nasılmış? Tamam. A K'nin mermisi kaç? yedi. Ha var. Tamam. Onda var. Fazla dört yüzün hemen çakar. A dört var.
Haydi. Tam önüme düştü. Ama var ya hayatta daha çıkmam. Tamam. Bu video size kesin olarak gelecek. Çünkü bu video bundan önce çektiğim yaklaşık sekiz videodan daha iyi gidiyor. Düşün. Bu kadar zor ve lootlu bir adam öldürdük. Onu da göt korkusuyla affedersiniz ama öncekilerden daha iyi. Ha bir de ben bu videoda söylediğimi bilmiyorum. sekiz defa çektiğim için unuttum. Yani söylemediysem kusura bakmayın da az önce söylediysem tekrar kusuruma bakmayın. Ee, şey yapanlar, e, önceki videoma işte kötü yani benimle ilgili kötü yorumlar yapanlar nedenlerini ve nasıl iyileştirebileceklerimi bu videonun altına yazarlarsa çok mutlu olurum. Hazır hatırlatmışken videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Söylediğim şimdiden sonuna kadar bir korkuyla söyleyemezsem diye söylüyorum şimdi. Adamı burada, buralarda hep aradım da. Adam bayağı assassin çıktı ya. Beni arkadan vuracak çakal. Benim yüz elli, iki yüz, üf fıstık gibiyim var ya. Sıhhiye çantası yüze çıkartıyor. O yetmiş beş sağlığın üzerinde kullanılmıyor. Ha, bu canı sıfırken bile seni full kurtarıyor. Ciddi olamazsın değil mi? Ha sen ciddisin. Ha, bakar mısınız? Küçülüyor. Bak şuraya bak, görüyor musun? Bak ben şuradayım. Ama şuraya küçülüyor. Bu oyun beni sevmiyor oğlum. Bak ciddiyim ben. Neyse az birbirlerini yesinler sonra şuraya doğru koşarım ben.
Hatta şöyle izleyeyim şurayı da. Belki koşan bir adamı öldürürüm, free kill. Ya da buranın boş olduğuna emin olurum. Rahatlarım falan. Belki de az önce şurada cesedin üzerinde durduğum yok. Cesedi şurada. Loot'un üzerinde durduğum adam eğer koşmasa, şurada kalsa ben ona doğru koşup ölecekmişim işte. Dediğim gibi bu oyun tamam, sabır çok gerekiyor. Ben videoda olmasam sabreder, pusarak e, yine ilk ona ilk beşe girerim. Ses mi duydum? Neyse. Ama oyun sabır ve strateji oyunu. Tamam, vurmak önemli ama hiç adam vurmadan, mesela ben bir adam vurdum, ilk yirmi ikideyim. Yani benden önce bir yetmiş kişiye yakın kişi öldü orada. yetmiş küsür değil mi? Bilmiyorum. L S'ten sonra benim matematik bitti. Geçen otuz ikinin yarısını falan bulamadım öyle. on altı ne falan oldum. Evet. Şimdi aslında yakın bir yerden ulaşacak. O yüzden biraz acele etsem mi? Hı? Hani beş saniyem kaldı, zamanın çöpü yok falan yani. Neyse, ilk yirmiye girdim ya oh. Gerçi bugün on sekizinci olmuştum bir videoda da yani. Bu da kötüydü şimdi, ne yalan söyleyeyim. İşte adam varsa öldüm şu evde. Şu an içeride şarkı var var ya, nasıl rahatladım. As.
Nasıl rahatladım?
O arkada. Fuck it ya. Sanki hepsini kullanmaya zamanım olacak. Ha gördüm. Gördüm seni oğlum. Şurada hemen sağ tarafta iniyor şu aşağı doğru. Sen koşacaksın oğlum oradan. Oy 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 tamam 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 pardon. Ne bileyim ben keskin nişancı şey olduğunu adamda ya. Ha, tamam o soldaki şeyde. Ya oğlum istersen gelme yani. Üzerime doğru koşmayabilirsin. Yüreğin varsa. Gerçi benim arkamda sağlam değil ama. Hayır, istersen gelme yani. Sen bilirsin. Ama alan küçülecek. İlk sana küçülecek yani.
Ben sen ölmeden eve gitmem. Buna eve gitmem. Hayatta kalırım ama sen gelmezsen hayatta kalamazsın oğlum. Koşacaksın. Koş. İlk on beşe girdik. Güzel güzel. Bunlar gelişme. Ama o adam çıkmalı. Benim elimdeki keskin nişancı tüfeği değil. Adamınki büyük ihtimalle öyle. Adam hiç hasar vuramadım. Ha, koşuyor. Görmedim görmedim, ben artık burada değilim. Aynen, sen sağa sola bak öyle. Bak ben burada değilim. Siktir git koş şimdi. Aynen zıplayacaksın. Onu satayım. Başkasına mı vardı? on üçüncü olduk ya. Tüh. Neyse. Ya var ya. Gençler. Bugün o kadar kötü bir gün. Yani o kadar kötü videolar atlattım ki. Şu an on üçüncü olmak yani böyle muhteşem bir şey. İnanamazsınız ya. Yani cidden yani ben bugün video çıkmayacağını falan sandım ama ben videoyu koyarım. Neden? Çünkü öncekilere göre o kadar kötü videolar vardı ki. Dostum hadi. Bak, önceki videolara göre yani gerçekten güzel bir video oldu bu. Çünkü çok kötü şeylerle uğraştım. Çok kötü videolar çektim. Öyle böyle ve şöyle olarak bugün de bitti. E, bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmında hepinizi bekliyorum. Aşağı, aşağıya yorumlara lütfen bir şeyler yazın. Kusurlarımı yazabilirseniz çok mutlu olurum. Yani beğendiğiniz bir şey varsa onu yazabilirseniz onun üzerine daha çok giderim. Başka bir şey istiyorsanız onu da söyleyebilirsiniz. Gerçekten e, yorumlara katılmanızı istiyorum. Yaptığınız kötü yorumlar bile yani hiç yorum gelmemesinden daha iyi. En azından e, e, hatalarım olduğunu anlıyorum. Öyle diyeyim. E, video izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Lütfen ben şuraya koyacağım. Şu an ko ko koydum mu? Şu an şurada. Koydum galiba. Evet. Evet. Ya da belki tam üzerinde de olabilir. Ya da herhangi bir yerlerde olabilir. Diğer videolarımı falan da ziyaret ederseniz çok mutlu olurum. Hepiniz hoşça kalın, sıhhatli kalın. Bay bay.